Merhabalar, GynLobby Podcast'e hoş geldiniz. Bu podcast'te duyacağınız tüm bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır ve hiçbir şekilde tıbbi tanı veya tedavi yerine geçmemektedir. Her bireyin sağlık durumu farklıdır ve tedavi yaklaşımları kişiseldir. Kendinize uygun tedavi planı için mutlaka doktorunuza başvurun. Şimdi bugünün konusuna geçiyoruz. Merhabalar. Bugün her kadının hayatında bir gün karşılaşacağı bir dönemi konuşacağız. Menopoz. Yanımda kadın hastalıkları ve jinekolojik onkoloji cerrahisi uzmanı Doktor Olcay İlhan var. Hoş geldiniz Olcay Hocam.
Merhaba Sevda, teşekkür ederim. Menopoz bir hastalık değil, doğal bir yaşam evresi ama doğru yönetilirse çok daha rahat geçirilebilir.
Menopoz tam olarak ne demek?
Menopoz, son adet kanamasından on iki ay geçmesi demek. Ortalama elli bir yaşında görülüyor ama kırk beş elli beş yaş arası normal kabul ediliyor. Yumurtalıklar artık yumurta üretmiyor ve östrojen hormonu azalıyor. Bir dönemin sonu, yeni bir dönemin başlangıcı.
Menopoz belirtileri neler?
En bilinen belirti sıcak basması. Aniden yüz ve boyunda ısı hissi, terleme, sonra üşüme. Gece terlemeleri uykuyu bozabiliyor. Bunun dışında vajinal kuruluk, ruh hali değişimleri, uyku bozuklukları, eklem ağrıları, unutkanlık görülebiliyor.
Her kadın bu belirtileri yaşar mı?
Hayır, her kadın farklı. Bazı kadınlar neredeyse hiç belirti yaşamadan menopoza giriyor. Bazılarında belirtiler şiddetli ve uzun sürüyor. Genetik, yaşam tarzı, genel sağlık durumu etkiliyor. Kendi deneyiminiz başkalarından farklı olabilir.
Erken menopoz olur mu?
Evet, kırk yaşından önce menopoza girmek erken menopoz sayılıyor. Kadınların yaklaşık yüzde birinde görülüyor. Genetik, otoimmün hastalıklar, yumurtalık ameliyatları, kemoterapi neden olabilir. Erken menopozda hormon tedavisi genelde öneriliyor.
Hormon tedavisi güvenli mi? Kadınlar çok korkuyor.
Bu konu çok tartışıldı. Şunu söyleyeyim, doğru hastaya, doğru zamanda, doğru dozda hormon tedavisi güvenli ve çok etkili. altmış yaş altında menopozdan sonra ilk on yılda başlanırsa faydaları riskleri aşıyor. Ama herkes için uygun değil, bireysel değerlendirme şart.
Hormon tedavisi dışında neler yapılabilir?
Yaşam tarzı çok önemli. Düzenli egzersiz sıcak basmalarını azaltıyor. Sağlıklı beslenme, kalsiyum ve D vitamini kemik sağlığı için kritik. Sigara ve aşırı alkol belirtileri kötüleştiriyor. Bitkisel destekler var ama etkinlikleri sınırlı. Vajinal nemlendiriciler kuruluk için faydalı.
Menopozda cinsel yaşam nasıl etkileniyor?
Vajinal kuruluk ve incelme cinsel ilişkiyi ağrılı yapabilir. Ama çözümler var. Vajinal nemlendiriciler, kayganlaştırıcılar, düşük doz vajinal östrojen çok etkili. Menopoz cinsel yaşamın sonu değil. Konuşmak ve çözüm aramak önemli.
Son olarak ne söylemek istersiniz?
Menopoz yeni bir başlangıç olabilir. Adet derdi yok, hamilelik endişesi yok. Bu dönem iyi yönetilirse hayat kalitesi yüksek olabilir. Şikayetlerinizi kabullenmek zorunda değilsiniz. Tedavi seçenekleri var. Sağlıklı kalın, görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim Olcay Hocam. Umut verici bilgilerdi. Daha fazla bilgi için ginlobi nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Podcast'imizin sonuna geldik. Daha fazla bilgi ve kaynak için ginlobi nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Instagram, YouTube ve TikTok uygulamalarında at ginlobby hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.